Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun? Bir bakayım dedin şöyle.
Bir bak- <laughs> Aynen az önce büyük bir şokta da oldum.
Nereye gidilir?
<laughs> Ne yapayım ben? Ödül törenine gidiyorum. Ödül alamıyormuşum.
Bu bilgiyle gidiyorsun.
Evet.
Hadi bakalım. Gel böyle. Nurcan.
Eteğini çok beğendim. Çok yakışmış sana. Çizmelerin de çok güzel. Biraz daha yüksek olabilirlermiş. Hani o ara aynı şey yok <clears throat> çizmenin öyle daha güzel olacakmış.
Daha nereye ha?
Bir de ben daha güçlü bir şey istedim bu eteğin üstüne. Yani o üst de çok güzel ama ya belin açık olması daha bir şey yapmış, sıradanlaştırmış eteği. Daha bilemedim. Gömlek bile çok güzel olurmuş bunun üstüne ama biliyorum evet biliyorum.
Herkes gömlek dedi. Benim de aklıma ilk gömlek geldi ama
Hani ya da yani aynı olabilir ama kolun tek olmasın, göbeğin açık olmasın, o bile daha şey güçlü gösterirdi kombinin diye düşünüyorum ama eteğin çok güzel.
bu sefer de ben abartayım dedim.
<laughs>
<laughs>
Ezgi.
Ben de eteğini çok beğendim. Sadece içeride demiştin ya acaba bacaklarım çok mu beyaz kaldı diye. Evet, belki bir çorap güzel olabilirmiş. Sen yürürken düşündüm. Belin açıklığını ben de sevmedim. Çantanı da sevmedim. Diğer çantanın belki formu daha iyiymiş ama hani onun da metalleri uymuyordu.
Ben şunları altın gördüm. <laughs> Yani 2 gündür hazır kombinim ve şunları altın diye düşünerek her şeyi tasarladım. Sonra bir anda beyazlar karardı. <laughs> Ne yapacağımı bilemedim.
Belki daha büyük bir çanta bile olabilirmiş bence üzerindekine.
Ya davete gidiyorum ama.
Çünkü ayakkabıların çizme olduğu için olabilir diye düşünüyorum. Saçların da güzel olmuş. Ben bugün beğendim seni.
Teşekkürler.
Sima.
Eteğin çok güzel olmuş, çok güzel yakışmış.
Yüksek sesle konuşur musun Sima? Zor duyuyorsun.
Eteğin güzel olmuş, yakışmış sana. Sadece üstündeki bluzla yakıştıramadım. Çünkü ikisi de hareketli. Bir de burada pencere var, bir de göbeğin açık. Çizmelerin aslında güzel. Sadece birazcık daha uzun olsaydı sanki ya da birazcık daha uzun olsaydı sanki daha güzel olurdu. Ya da altına çizme değil de ben daha açık bir ayakkabı tercih ederdim. Çünkü zaten orayı açmışsın.
Açık buna.
Bence daha güzel olurdu.
Ama ben senin hiç tarz olmadığını düşünüyorum ya.
Bacakların gözükürdü. Bacakların gözükürdü. Nasıl anlamadım?
Ya hani ben tarz mıyım değil miyim tartışılır da senin hiç tarz olmadığını düşünüyorum.
Evet. Sen öyle düşünebilirsin. Şu anda ben elenmeyene kadar ve burada aynı platformda yarıştığımız için Nihal,
Hayır, söylediğin şeyler çünkü hani bizim artık burada net bir
Sima
ben sana yorumu
şekilde.
mikrofonunla oynama.
yaptıktan sonra böyle bir şey söylemeye hakkın yok.
Oynama mikrofonunla.
Kulağıma şey yapıyor.
Evet, hepimiz yapıyoruz. Hepimiz taşıyoruz.
Öyle. Çantanı yakıştırmadım kombinine. Öyle.
Hazır mısın Nihal'cığım?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
Nihal Candan çizme 300 lira, çanta 500 lira, etek 250 lira, büstiyer 120 lira.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bu kostümünle, bu üniformanla ödül törenine gidiyorsun. Orada hostesler böyle giyinebilir. Orada çalışan güzel hanımefendiler.
Ödül almayacağımı biliyormuşum o zaman.
Alamazsın da zaten <laughs> bu şekilde.
<laughs> O yüzden böyle giyinmişim.
Yani eteğin ve çizmen çok güzel. Ama üstündekini hiç beğenmedim Nihal. Keşke bir tişört giyseydin. 6.
Teşekkür ederim.
Kız Nihal.
Nurellam, pardon Nurella Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Ödül törenine gideyim dedim ama hevesim kursağımda kaldı.
Neden?
<laughs> Beğenmedi Kemal Bey.
Yapacak bir şey yok olsa kanal senin yani.
Dükkan bizim.
Ben çizme içinde çok beğendim ama bir tek o eteğini, o metal düğmelerinden nefret ettim. Bir şeyleri var orada metal. Göbeğini orada sevmedim Nihal. Biraz indir bakayım ya da eteği yukarı çek. Evet, orada artık hiç gerek yok o göbeğe. Orada o düğmeler de olmayacak. Belki buraya küçücük bir eldiven, bir numara olacaktı o boş koluna. Saçların çok özensiz. Ama şöyle bir baktığım zaman...
İki kez yapıldı.
Allah Allah, bunalımın mı var? Ben mutsuz olduğum zaman saçlarımla oynarım. Ya keserim kendim ya ne bileyim bir şeyler yaparım da.
<laughs> Çok güzel olmuş saçlarınız bugün.
Uzadı. Çileden uzuyor. Sizin derdinizden.
<laughs> Dertler Şampiyonası'nın birincisi Nur Yerlitaş.
Çileden uzuyor işte anam. Kimi sefadan, kimi cefadan. Benimki de cefadan uzuyor. Bu kadar kızı yönetirsem ne olur?
<laughs> Siz kraliçesiniz ama.
Yani nasıl kızını dövmeyen dizini döver. Ben dizimi dövüyorum devamlı. Geber diz geber.
<laughs>
Hadi 6.
Teşekkür ederim.
Evet Nihal, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben eteğini beğendim. Güzel bir etek aslında. Çizme giydinin altında. Sevdim fikir olarak. Ben sadece o eteğin iki tane yırtmaç olduğu dolayı üstündeki kısım daha sakin bekliyordum. Tek omuz da olabilir ama sadece bu transparent yeri olmasaydı, sırf orada kumaş ya da deri olsaydı daha iyi olabilirdi.
Ya bunu diyeceğinizi çok iyi biliyordum ama dedim ki çok güzel oldu. <laughs> En iyisi böyle çıkayım.
Şimdi karışık bir görüntü veriyor. Hem de üstü karışık hem de altında yırtmaçlar fazla böyle birbirine giriyor. Biz onu çoğu zamanda çok çok konuşuyoruz. Yani daha sakin, daha zarif, daha şey oluyor. Çok fazla karışmayın çünkü karma karışık şey yaratıyor. Tekrar iyi görünüyorsun, kötü değilsin.
Teşekkür ederim.
6.
6. <laughs> Gidiyorum, bye.